Tekrardan merhabalar. Ben Furkan Güneş. Yapmış olduğum mobil projemin devamı olan sayaç uygulamasını sizlere anlatacağım. Öncelikle proje detaylarına birlikte bakacağız. Sonrasında projemin çalışır halini sizlere göstereceğim. Çalışır halini gösterdikten sonra kod tarafında gerekli açıklamaları yapıp videomu tamamlayacağım. Projemde benden bir sayaç uygulamamı yapmamı istiyor. Ancak bu sayaç uygulamasını yaparken üç farklı activity kullanmamı istiyor. Bu aktivitelere ait detaylara isterseniz bakalım. Android işletim sistemi için Java kullanarak uygulamanızı geliştiriniz. üç aktiviteden oluşan bir sayaç uygulaması geliştiriniz. Birinci activity Splash Screen olarak numara ve isim bilgilerinizi iki saniye ekranda gösterdikten sonra kaybolacak ve ikinci aktiviteye geçiş yapılacaktır. Splash Screen nedir? Splash Screen, Netflix, Disney Plus, Amazon Prime Video gibi uygulamalarda kullanılan anlık uygulamaya giriş, ardından login ekranlarının ya da önerilerin çıktığı sırasında yapılan o geçiş aşamasına denir. Şöyle ben göstermek istiyorum. Splash Screen Android Studio deyip görsellere bakalım. Evet, dediğim gibi Disney Plus ve Netflix gibi uygulamalarda almış olduğumuz şu iki saniyelik ya da kısa sürelik ekran geçişlerine denilen yapıya Splash Screen aktivitesini diyoruz. Sonrasında ikinci activity artı ve eksi ayarlar düğmesini içerecektir. Artı ve eksi ayarlar düğmesi için Settings Activity'yi kullanacağız. Settings Activity nedir? Settings Activity şöyle Settings Activity Android diyelim. Settings Activity şu ekranın, şu tarzda bir ekranın, yani kayıt veya gerekli ayarlar yapılarını görmemizi sağlayan aktivite diyoruz. Sonrasında sayacı birer arttırmak ve eksiltmek için butonları beşer arttırmak ve azaltmak için ise ses tuşlarını kullanılmış. Ben uygulamamda demek ki eğer birer arttırmak ya da birer eksiltmek istiyorsam kullanacağım artı eksi buton yapılarını, beşer arttırmak ve azaltmak istiyorsam kullanacağım yapılar ise ses tuşlarım olacaktır. Emülatörün üzerine gördüğünüz ses açma, ses yükseltme, kapatma gibi yapılar. Bunları kullanmamı istiyor. Arttırma ve azaltma limitlere ulaşınca ayarlar ekranı seçilmişse eksi limitlere ulaşınca titreşim ve sesle uyarı veriniz diyor. Sesle ve uyarı veriniz dedikten sonra Ki adımız telefon sallandığında sayacı sıfırlayınız. Bu bonus olarak kaydediliyormuş bize. Bize bonus yazıyormuş bu. Ayarlarının kaydedilmesi için Shared Preference sınıfını kullanırız. Yani biz Shared Preference sınıfı oluşturacağız ve buna Shared Preference yapısını kullanacağız. Squared ya da alternatif bir V T kullanabilirsiniz demiş. Shared Preference kullanmak için yazdığınız sınıfın singleton bir sınıf olarak yazın demiş. Singleton sınıf ne demektir? Tek nesneli yapıya deniyor aslında. Yani bir yapının tek bir yapıda diğer tek bir yapıya da kullanılması, yani tek yani birebir ilişki gibi düşünebiliriz aslında kullanılması. Şimdi proje detaylarını inceledik. Proje detaylarını inceledikten sonra ben emülatörümü çalıştırmıştım. Emülatörümü çalıştırdığımda hesap makinesi ve sayaç uygulamalarını kendim geliştirmiştim. Sayaç uygulamasını geçeceğim. Hesap makinesini anlatmıştık zaten. Sayaç uygulamamı çalıştırıyorum. Sayaç uygulamamda benden istediği neydi? Birinci aktivitede splash screen olarak numara ve isim ile iki saniye ekranda gösteren sonra kaybolacak ve ikinci aktiviteye geçiş yapılacaktır demişti. Gördüğünüz gibi çıkıp tekrar geri de dönebiliriz. Geri döndüğüm zaman yapıyı göreceğiz. Ekranda Furkan Güneş, yani isim bilgilerim geldi. İsim bilgilerim geldikten kısa bir süre sonra şöyle çıkıp tekrar gireyim sizlerin eşliğinde. Furkan Güneş yapısı geldi. Belirli bir süre geçti. Belirli bir süre geçtikten sonra sayaç yapım geldi. Sayaç yapım geldikten sonra ne diyor benden? İkinci aktivite artı ve eksi ayarlar düğmesini içerecektir. Artı ve eksi ayarlar düğmelerini gerçekleştirdim. Ve ayarlar düğmesini de içermesini istiyor. Burada içerecektir diyor. Sayacı birer arttırmak ve eksiltmek için artı eksi butonlarını, beşer arttırmak ve azaltmak için ses tuşlarını kullanınız demiş. Sayacı birer arttırma işlemini gerçekleştiriyorum. Bakıyorum. bir, iki, üç, dört, beşe kadar geldi. Azaltmak içinse bakıyorum azaltıyor mu? Eksi butonuna basıyorum. üç, iki, bir, sıfır yapılarına geldi. Gerekli adımlar bende çalışıyor. Sonrasında butonları beşer arttırmak ve azaltmak içinse ses tuşlarını kullanınız demiş. Bunu nasıl yapacağız? Ses arttırmak için, yani beşer arttırmak için ses arttırma tuşunu, beşer azaltmak için ise ses azaltma tuşunu kullanacağım. Bunun için emülatörün bana vermiş olduğu ses yükseltme ve ses kısma tuşlarını kullanacağım. Şu an ses açma tuşuna basacağım. Ses açma tuşuna bastığım zaman benden beşer arttırmamı istiyor. Ses açma tuşuna bastığım zaman beşer artacak mı? Beşer arttı. Bir daha basıyorum. Bir beş daha arttı. ona kadar vermiştim ben sınırını. Sonrasında bakıyorum. Beşer azaltacak mı? beşe düştü. Şu an sıfıra düşmesi gerekiyor bastığımda. sıfıra düştü. Tekrar bastığım zaman eksi beşe düştü. Bu yapıları da yapıyor. Sonrasında Arttırma ve azaltma limitlere ulaşınca ayarlar ekranında seçilmişse eksi limitlere ulaşınca titreşim ve sesle uyarınız demiş. Ayarlara basıyorum. Sayacın alt ve üst limitlere ulaştı. Titreşim açık diyor. Ve kapalı şekilde ben bıraktım. Şimdi tekrar basacağım. beşe gelecek. Sonrasında ben azaltma tuşuna basıp sıfıra ve eksiye geldim. Bana şimdi diyor ki sayacın alt ve üst limitlere ulaşması durumunda ses titreşim açık değil. Kaydettim. Benden projede istenilen bütün detayları gerçekleştirdiğimi düşünüyorum. Şimdi bu yazmış olduğum projemin, çalışan projemin sayaç uygulamamı şimdi kod tarafında sizlere anlatmak istiyorum. Kod tarafında yine işlemlerimi hesap makinesinde yaptığım gibi bir Android proje yapısı içerisinde gerçekleştiriyorum. Android projesi içerisinde oluşturduğum Java nokta com example sayaç yapısının içerisinde bir main activity'de göstereceğim öncelikle. Main activity'de sayaç ve kalan olarak yapıları tanımlıyorum. Sallandı boolean, ilk değilse, son değilse yapıları. Sensörlerimi tanımlıyorum. Titreşim yapımı tanımlıyorum. Vibratör yapımı tanımlıyorum. Sonrasında farkı ve arttırma, azaltma yapılarını kullanıyorum. Sallama yapısını için float, private float kullanıyorum. Butonları artı buton, eksi buton ve ayarlar butonunu tanımlamıştım, göstermiştim simge olarak. Onları atayacağım private'ları tanımlıyorum. Sonrasında artı butonunu, eksi butonunu, ayarlar butonunu ve sayaç text view'ine gerekli find view by I D'leri belirtiyorum. Ses oynatıcısını oluşturuyorum. Ses oynatıcısını final media player, media player, media create olarak this row uyarı olarak belirtiyorum. Bunu nasıl yapıyorum? Media player dediği ses herhangi bir oynatıcıyı oluşturmak için media player create yapısını kullanıyorum. Bu değişmez bir yapı. Sonrasında benden shared preference sınıfını oluşturmamı istemişiz. Shared preference'ı shared preference olarak bir sınıf oluşturuyorum. Shared preference adında shared preference adında bir yapı oluşturuyorum. Bu yapının içine gidebilirim. Bu yapının içerisine gittiğim zaman bu yapının içerisinde benden shared preference sınıfı oluşturmam istemiş bir obje olarak titreşim adında bir string, statik bir string tanımlıyorum. Bu objeyi çekme ve kaydetme işlemlerini gerçekleştiriyor kendi içerisinde. Artı buton, set on click listener, set on click listener'ı görmüştük, on click listener'ı görmüştük. Butonların listeleme işlemlerini, yani butona bastığım zaman butonun arkasında gerçekleşen fonksiyona dair yapıları, yani gerçekleşecek işlemlerin yapılmasını istiyordum. Eğer sayaç değişkenini artı on sayısına eşit değilse sayacı birer kez arttırıyor ve sayaç değişkenini yazdırıyor.
Birer birer artıyor demiştim zaten videonun başında. Ben bu yapıyı artı ona kadar belirledim. Artı ondan fazlasını da belirlemiyorum. Sayaç eşit değil on dersem ya da yirmi dersem bu miktar artacaktır. Bu sınır artacaktır. Burada da sayacı birer birer arttırması için sayaç plus plus yapılarını kullandım ve oluşturduğum sayaç yapısının kaça kadar yükseleceğini ya da kaça kadar yükseldiğini belirtmek için sayaç eşittir sayaç değerini yazdırmasını istedim. Sonrasında eğer ses titreşim ayarı açıksa uyarı sesini başlat ve titreşim yap diyor. Bunu Shared Preference'ına objeyi çekip Media Player ile oynatıyorum ve vibratörle titreşim yapısını beş yüz milisaniyede bir titreşim yapmasını belirtiyorum. Eksi butonuna bastığım zaman eğer sayaç değişkeni eksi on sayısına eşit değilse sayacı birer kez eksilt ve sayaç değişkenini yazdır. Üstte yapmış olduğum artı işlemi altta eksi halini yapıyorum. Eksi halini diyorum ki sayaç eksi ona kadar geldiğinde eşit değilse sayacı birer kez eksilt. Bunu da birer birer eksilt şeklinde belirtiyorum ve eksilen yapıyı sayaçta sayaç değişkeninin karşısına yazdırtıyorum. Eğer öyle değilse ses titreşim ayarı açıksa sesini başlat ve titreşim yap. Bunu da yine Shared Preference'daki objeyi çekip Media Player ile yani başlayacak olan oynatmayı başlatıyorum ve vibratör yapısıyla titreşimini beş yüz milisaniyede gerçekleştirmesini istiyorum. Sonrasında ayarlar butonuna bastığım zaman yine on click listener yapısını, yani diyor ki ayarların arkasındaki buton yapısına dair işlemleri bana bu yapıyla listele. Bu yapıda benden ne istiyor? Bu yapıda arkada bir titreşim servisine erişiyor ve vibratör değişkenine bu servisi tanımlıyor. Yani gerçekleşen olan değer istenilen değere geldiyse kaydet ya da kaydetme gibi. Bununla beraber son değeri sensörden gelen önceki değeri saklamamızı sağlayacak. Vibratör, vibratör yapısı bize titreşimi yapmasını sağlıyor. Sensör Manager ise sensörlerin gel, sensörlere gelen veriyle beraber titreşimin yapılmasını sağlıyor. Sensör hareketlerini dinlemeye başlamadan önce sistem servislerden sensör verisini çağırarak yukarıdaki class'ta Sensor Event Listener sınıfını implemente ettik. Sensor Event Listener yapısını biz burada yukarıda implement ettik. Sonrasında Sensor Manager Get Default Sensor Sensor Type Accelerometer Meter demiş. Demek istediği sensör hareketlerini dinle ve gelen sistem uyarılarına göre servisi çağır diyor bizden. Sonrasında bir tuşa basıldığında fonksiyonu Ses oynatıcısını oluşturuyorum. Shared Preference sınıfını oluşturuyorum. Ses arttırma tuşuna basıldığı zaman diyor. Ben ses oynatıcısını nasıl oluşturmuştum? Final Media Player, Media Player Create diye oluşturdum. Sonra Shared Preference sınıfını oluşturmuştum. İçine de gitmiştik. Yukarıda da göstermiştim burada. Shared Preference sınıfındaki yapılan işlem neydi? Birebir ilişki aslında. Bu işlemi sadece o yapacak. Şu işlemi şu yapacak gibi yapılar. Kalan değişkenin sayacını beş arttırdığını diyor. Pardon. Ses arttırma tuşuna basıldığı zaman şu if değerini alacak. Yani ses arttırma tuşuna bir kere bastığında zaman sesi arttırmaya dair veri alacak. Kalan değişkenin sayacını beş arttırdığında limiti aşıp aşmadığını kontrol etmek için koydum şu yapıyı. Kalan kalan sayaç artı beş. Benden istediği şuydu. Ses arttırma tuşuna bastığım zaman değeri beş arttırmak istiyordu. Yani butona bastığım zaman birer kez artmasını istiyordu. Ancak ses tuşlarını kullandığım zaman beş artıp ya da beş eksilmesini istiyordu. Bunu da kalan sayaç artı beş yapısını kullanarak eğer sayaç on sayısına eşit değilse, kalan değişkeni ondan küçükse küçük artı ondan küçük eşitse sayacı beş arttır diyorum. Yani ne demek istiyorum? Sayaç ona kadar geldi. ona kadar geldiyse beş arttıracak. beş yani yine sınır on. Ancak mesela birde ise bile birden beş arttığı zaman altı değeri olur. altıdan on bir değeri olmayacak. altı artı beş normalde on bir yapar. Ama ben, bana göstermesi gereken değer maksimum. Maksimum onda kalacak. Ya da dörttü. Bastım beş oldu. dokuzda kalacak gibi düşünebiliriz. Eğer ses titreşim ayarı açıksa uyarı sesini başlat ve titreşim yap. Yine o ayarlar kısmında oluşturuyorum. Açık ya da kapalı yapılarını belirtiyorum. Titreşim ayarını yine Media Player ile başlatıp mili beş yüz milisaniyede oluşturmasını istiyorum. Ses azaltma tuşlarını yukarıda ses yükseltme tuşlarının yapmış olduğumuz bütün işlemleri ses azaltma tuşları içinde yapıyorum. Sonra On Sensor Change fonksiyonu sensörden gelen bilgileri anlık olarak dinlememizi sağlıyor. Yani sensörden gelen verinin benim karşıma direkt düşmesini sağlıyorum. Sensörden gelen veri On Sensor Change fonksiyonu içerisinde event değişkeni üzerine gönderilir. Accelerometer adlı sensör bize telefonun X, Y, Z ekseni üzerinde yaptığı hareketleri aşağıdaki gibi listeler. X, Y, Z sensöründen gelen veri, Y sensöründen gelen veri, Z sensöründen gelen veri. Sensörden gelen değerler values dizisi içerisinde gönderilir. Biz burada her eksende yapılan hareketi X, Y değişkenlerimize atadık zaten. Sonrasında X, Y, Z'nin farklarını hesaplıyoruz. Yani X eksenlere göre farklarını hesaplıyoruz. X, Y, Z farkları sallama eşiğinden büyükse titreşim yapıyor. Yani titreşimi X, Y, Z eksenlerine göre, yani üç boyutlu düşünüyoruz. Z eksenine, Y eksenine ve X eksenine göre. Eğer sallama eşiğimiz belirli bir miktar değilse bu sallamayı zaten gerçekleştirmeyecektir. Bu sallama değerini ise X, Y, Z farklarına göre alıyor.
Ve titreşim yapısını gerçekleştiriyor. Telefon sallandı ve sayaç sıfırlandı diye bir ekran karşımıza geliyor. Sensör yapılarını burada alıyorum. Sonrasında tekrar projemi çalıştırayım, görelim. Projemi çalıştırıyorum. Sensör yapım, kaydet, tekrar ekrana döndü. Burada kullandığım butonların drawable'larını göstermek istiyorum. Bu drawable'ları hazır aldım. Bu artı butonuna ait drawable'ım. Bu eksene kullandığım yapılara ait drawable'larım. Background'a ait drawable'larım. Foreground'a ait, ön tarafa ait oluşturmuş olduğum, almış olduğum X M L yapılarım. Minimum yapısına dair, yani eksi azaltma butonuna dair oluşturmuş olduğum X A M L'ım ve ayarlar butonuna ait aldığım ayarlar ikonu yapım. Burada Activity Main ait layoutlarım bulunuyor. Burada Setting'e ait layout'ta, Setting'e ait layoutlarımın bulunduğu aktiviteler. Bu da Splash Screen'e ait bulunan layoutlarım. Sayaç uygulamamda istenilen bütün işlemleri gerçekleştirdim. Shared Preference yapılarını kullandım. Sonrasında birinci activity olan Splash Screen'i kullandım. İkinci activity olan arttırma, azaltma yapılarını kullandım. Ve Shared Preference yapısını kullandım. Sayaç uygulamamı da böyle gerçekleştirmiş oldum. Sayaç uygulamamı gerçekleştirdiğim için projeme ait bütün yapıları tamamladım. Projeme ait bütün yapıları tamamlarken sizlere bunu çok iyi aktaramayabilmiş olabilirim. Projemi aslında yazarak anlatmak istedim sizlere. Bunu birkaç defa denedim ancak çok başarılı olamadım. Hocamın takdir ettiği takdirde bunu uzun müddette yapabileceğimi düşünüyorum. Temel işlemleri yapan hesap makinem ve üç aktiviteden oluşan hesap makinemi tamamladım. Umarım sizlere faydalı olabilecek kod yapısı oluşturmuşumdur. Kullanabileceğiniz bir kod yazmışımdır. Faydalı olabilecek bir içerik paylaşmışımdır. Sayın Mobil Programlama Hocam Mehmet Amin Korkusuz'a da saygılarımı sunuyorum. Dediğim gibi takdir ettiği takdirde ben projeyi yazarak anlatabilirim. Kendim zaten Java Developer olarak çalışıyorum. Bir şirkette İstanbul'da da çalışıyorum. Sizlere teşekkür ederim. Böyle bir video ortamında bize böyle bir güzel ortam sağlayan hocama da tekrardan teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim. İyi günler.